Evet, App Inventor ile alakalı eğitim videoları hazırlayacağım size. Şimdi öncelikle App Inventor'ın sitesine girdiğinizde bir application oluşturmak için Create Apps'e tıklıyorsunuz. Şu an benimki mail adresimden girdiğim için otomatik olarak geldi. Bir çıkalım. Create Application diyorsunuz. Create Application dediğinizde sizden bir Gmail adresi isteyecek. Gmail adresinizi yoksa bir Gmail adresi almanız gerekecek. Gmail adresi aldıktan sonra buradan mail adresinizi girip sistemi aktif hale getirebiliyorsunuz. Evet, şu an evet, Gmail adresimi seçiyorum ben. Aktif Gmail adresim var. Şifresi daha önceden girilmiş olduğu için, yani hesap açık olduğu için direkt giriş yaptı. Direkt giriş yapmazsa size daha ilk defa girecekseniz bir yazı çıkıyor. Yazıyı en aşağıya kadar indirip okudum, anladım, kabul ettim şeklinde bir ifade vermeniz gerekiyor. Ondan sonra giriş yapabilirsiniz. Şimdi Create Apps diyorum. Evet. Evet, çalışma arayüzümüz arkadaşlar burası. My Project, Connect, Build, Setting, Help kısımları var. Şimdi biz My Project bölümüne tıkladığımız zaman burada kayıtlı olan projelerimiz geliyor. Daha önceden yaptığımız çalışmalar. Start New Project dediğimizde işte bir proje ismi yazın diyor. Eğitim 1 diyelim. Burada İngilizce karakteri kullanmazsanız iyi olur. Eğitim alt çizgi 1. OK diyorum. Şuraya eğitim 1 adlı dosyam geldi. Ve dosyamın çalışma sayfası da geldi. Bir arayüz geldi. Burada hazırlayacağız çalışmalarımızı. Bu arayüzde sol tarafta butonlarımız kısmımız var. Bu kısımda user interface kullanacağımız elemanlar, layout yerleşim elemanları, medya, işte medya elemanları sürükleyip bırakacağız. Bunları kullanacağız. Çizim ve animasyon elemanları, maps haritalar, sensörler, social İşte sosyal medya ile ilgili eklentiler, storage depolama ile alakalı dosya, database ile alakalı bölüm, connectivity, işte Bluetooth, seri port, web, Lego ile ilgili Firebase bağlantısı ve extension bölümü buluyor. Biz user interface'i daha çok kullanacağız. İşte buradan sürükleyip herhangi bir elemanı ekrana bırakıp bunların üzerinde çalışma yapacağız. Buraya bıraktığınız elemanlar arkadaşlar, sağ tarafta da bakın Screen 1, burada Screen 1 yazıyor. Screen 1'in içine sürüklediğiniz her şey burada da bir klasör mantığında tek tek gözüküyor. Buradan sürükleyip bırakıyorsunuz. Buradan seçiyorsunuz. Seçtiğiniz eleman burada da seçili hale geliyor. Burada da o seçtiğiniz elemanın özelliklerini görüyorsunuz. Mesela ikinci elemanın özellikleri, üçüncü elemanın özellikleri, dördüncü elemanın özellikleri. Hoşumuza mı gitmedi? Delete'ye basarsınız, buradan elemanı kaldırabilirsiniz. Veyahut da ismini değiştirmek istiyorsunuz. Buradan rename deyip işte checkbox 1 kontrol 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 kutusu efendim yazalım. Evet, okey gibi, gördüğünüz gibi ana platform burası. Şuradan mesela işte resim yüklemek istiyorsunuz. İmaj, bir resim imaj attınız buraya. Bu imaj buraya yüklendi. Bunun özellikleri burada. Burada bakın resimle alakalı ne var? Picture, resim. Yani bu imajın içerisinde bir resim atmak istiyorsunuz. Bağlantı kurmak istiyorsunuz. O zaman da Upload file kısmına geliyorsunuz. Dosya seç diyorsunuz. İstediğiniz bir resim dosyasını seçip işte bir resim seçtim. OK diyorum. Bakın bunu upload kısmından buraya getirdi. Medya kısmına. Buraya medya kısmına getirdiğiniz dosyaları buradan bağlıyorsunuz. Yani şu özellik komponenti getirdiniz. Komponentin özelliği kısmındaki picture kısmıyla bunu ikisini birbirine bağlıyorsunuz. Bakın buraya da düştü kağıt yırtma diye. Bu kağıt yırtmayı OK dediğiniz zaman yani buradaki elemanları, yani şuraya gelen elemanlar buraya otomatik düşüyor. Buradan seçip OK derseniz artık bu medya dosyası artık bu imajla bağlantı haline geçti. Bu medya dosyasını şu bölüm sayesinde bu imaja bağladınız. Artık kodlamada da, yani blok tasarımında imaj birden bahsettiğiniz zaman artık kağıt yırtma PNG dosyasına bağlı olarak çalışmış oluyorsunuz. İmaj 1'i göster derseniz bu resim gösterecek. Sakla derseniz bu resim saklanılacak gibi. Buradaki ismi imaj 1 ama sizin buna bağladığınız dosya kağıt yırtma PNG olmuş oldu. Bu kısım tasarım yapacağız. Tasarım yaptıktan sonra da şu blok kısmından da bunları işler hale getireceğiz. Yani şuradaki text butonuna bir şeyler yazmak istiyoruz. Blok kısmına gelip bakın burada aynı elemanlar, screen 1 sağda gördüğümüz elemanlar bakın burada sıralandı 4 tane. Az önceki designer kısmında görmüş olduğumuz şu 4 eleman komponentler blok kısmında buraya geçiyor.
Buradan işte butonla ilgili ne yapmak istiyorsunuz? Mesela buton. Bunu çekip bırakıyoruz. Bu ne demek? Buton 1 click do. Buton 1'e tıkladığında ne yapayım diyor arkadaş. İşte burada diyeceksin buton 1'e tıkladığında şunu yap. Şunu yap, bunu yap diye buna komut vereceğiz. Bu kısım böyle. Yaptığımız çalışmayı test etmek istiyorsak seçenekler var. AI Companion diye bir bölüm var. Emülatör var. USB takıp telefonunuza direkt test edebilirsiniz. Bu AI Companion olayı telefonunuza App Inventor AI Companion yazıp bir uygulama indirmeniz gerekiyor. Bu uygulamayı indirdiğinizde telefonunuza Google Play Store'dan bu uygulamayı indiriyorsunuz. Bu uygulamayı indirdikten sonra bu uygulama artık sizin telefonunuzdan kare kodla yapmış olduğunuz programı telefonunuza aktarmanızı sağlıyor. Yani şurada AI Companion seçtiğinizde bir kare kod çıkıyor. Bu uygulamayı da indirip telefonunuza kurduğunuzda bu uygulama çalıştırdığınızda burada Scan QR kod bölümü çıkıyor. Buraya tıkladıktan sonra cep telefonunuz aynı Wi-Fi'ye bağlıysa Wi-Fi'yi bağlı deyip internet üzerinden değil de direkt Wi-Fi üzerinden de alabiliyor ve internet üzerinden de alabiliyor. Uygulamayı sizin yapmış olduğunuz uygulamayı telefonunuza otomatik indiriyor ve telefonunuzda test etme imkanına sahip oluyorsunuz. Birinci seçenek bu. İkincisi, bunu mutlaka kurun. Tavsiye ediyorum. İkincisi de şu olay, emülatör. Bu emülatör arkadaşlar sanal bir program kurmanız gerekiyor bilgisayarınıza. Nerede o? AI Starter diye. Şunu bilgisayarınıza kurduğunuzda artık arka planda önce bunu çalıştırıyorsunuz. Şu DOS ekranı geliyor. Bu çalışırken arkadaşlar bu çalışırken, pardon, bu çalışırken çalışma esnasında aktif olduktan sonra buradan bunu emülatörde test edeceğim diyorsunuz. Birkaç dakika bekleteceğim diyor sizi. Bekleyin diyor. Bu kodları emülatöre gönderecek. Burada sanal bir makine açılacak. O sanal makinede yapmış olduğunuz programı test etme imkanına sahip olacaksınız. Bunun için de şu Emülatör yani AI Starter nasıl kurulur şeklinde arattırırsanız internette arkadaşlar bol bol videolar var. Hepsini bulup kendiniz bunları kurabilirsiniz. Bu altyapıyı hazırlayabilirsiniz. Kurduktan sonra da arkadaşlar, altyapınız hazır olduktan sonra da yapmış olduğunuz çalışmayı kendi bilgisayarınızda işte ben sanal olarak çalıştırmak istiyorum derseniz burada sanal olarak çalıştırırsınız. Ekranda test edersiniz. Yok efendim ben telefonda test etmek istiyorum derseniz o zaman da az önce göstermiş olduğum kısımdan AI Companion seçeneğini seçip cep telefonunuza da o uygulamayı kurduğunuz takdirde uygulamayla ekranda çıkan kare kodun resmini çekip bir miktar beklemeniz gerekiyor ve telefonunuza otomatik olarak uygulama yükleniyor. Daha sonradan da telefonunuzda test etme imkanınız oluyor. Üçüncü seçenekte zaten orada söylemiş. USB ile bağlıyorsunuz. Hata ayıklama modunu falan aktif yapıyorsunuz. Onun ayarları var. Onu da hallederseniz telefonunuzda bu olayı test etme imkanınız oluyor. Başka seçenekler de var tabi. APK olarak indirebiliyorsunuz. APK olarak telefonunuzda yükleyebiliyorsunuz. Telefonunuzda sürekli kalıcı olarak programı test edebiliyorsunuz. O kısımlara ileride gireceğim arkadaşlar. Şimdilik ana kısımlarını, yani ana kısım itibariyle şu ekranın nasıl çalıştığını anlatmaya çalıştım. Yavaş yavaş ufak tefek programlar yaparak diğer kısımlarında öğrenme imkanımız olacak. Yani şu an mesela şu iki kısım var. Blok kısmı, tasarım kısmı ve designer kısmı. Basit programlamalara başlayacağız. Designer kısmına geçiyorum. My Project dediğiniz zaman burada My Project'e tıkladığınız zaman benim kayıtlı olan projelerim geliyor. Görüyorsunuz. Ben bunları buradan istersem seçip çöp kutusuna taşıyabiliyorum. Galeride sergileyebiliyorum. Veyahut da sildiğim dosyaları şuradan görüp tekrar geri getirebiliyorum. Şu an tabii ki herhangi bir işlem yapmayacağım. Şunu tıkladığım zaman otomatik olarak ekranda az önce yapmış olduğum çalışma eğitim 1 olarak, dosya ismi eğitim 1 olarak burada gözüktü arkadaşlar. Yani biz projelerimizi, kayıtlı olan projelerimizi My Project'ten göreceğiz. Yeni bir proje çalışması açacaksak Start New Project diyeceğiz. İsmini vereceğiz buraya. İsim verdiğiniz zaman yine yeni bir proje bu My Projeler arasına eklenmiş olacak. Şu an ben şunun içindeyim. Bunun içinde çalışmama devam ediyorum.
Evet, sanal makinamız wait diyelim, böyle bir soru sordu. Evet. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi ekrana eklemiş olduğum komponentler çalışıyor. Genel manada bu şekilde bir programlama efendim dili, bloklarla tasarım yapılan bir dil. Bir sonraki bölümde arkadaşlar basit uygulamalara başlayacağım. Basit uygulamalarla devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.